Arkadaşlar şimdi ilk Türk İslam devletlerinde hukuka bakalım. Yani Türkler Müslüman olduktan sonra hukuk sisteminde ne gibi değişiklikler olmuş onu inceleyelim. İslamiyet'in kabulüyle birlikte törenin yanına arkadaşlar bir de şer'i hukuk geldi. Şer'i hukuk dediğimiz nedir? İslami kurallardır. O zaman ne diyelim? Türklerin İslamiyet'i kabulüyle birlikte töre devam etti. Bunun yanına şer'i hukuk da eklendi. Şer'i hukuk dediğimizde aklımıza İslami kurallar gelecek. Örfi hukuk dediğimizde de aklımıza Türklerin eskiden edinmiş oldukları yaşayışlar, hayat tarzları gelecek. Yani töre gelecek. Yalnız burada şunu belirtelim. Töre İslamiyet'e yani şer'i kurallara uygun olmak zorunda. Yani şer'i kurallar aslında bir adım daha önde. Şimdi arkadaşlar şer'i hukukun kaynağına bakalım. Şer'i hukukun kaynağı ne? Tabii ki Kur'an-ı Kerim, sünnet, icma ve kıyas. Bunlar dini kurallar. Nerede kullanıyoruz biz bu şer'i kuralları? Evlenmede, boşanmada, mirasta ve maliyede. Yani gündelik hayatta genelde şer'i hukuk uygulanmış. Şer'i hukukta davalara kim bakıyor? Kadılar bakıyor. Bu terimi bilelim. Şer'i hukuk davalarının başındaki görevliye biz ne diyoruz? Kadül kudat. Yani kadıların başı. Kadıların verdiği cezalara ne olur arkadaşlar? İtiraz edilebilir. Bu da en üst mahkemeye yani divanı mezalime sunulur. Peki örfi hukukta ne var? Örfi hukukun temeli ne dedik arkadaşlar? Töre dedik. Peki örfi hukukun alanı ne? Yönetim, maliye ve askerlik. Örfi hukukta davalara kim bakıyor? Emiri dat bakıyor arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Askeri sınıfın hukuki davalarına kim bakıyor? Kadı leşker. Askeri hukuk dediğimizde, askeri mahkeme dediğimizde aklımıza kadı leşker gelsin. Örfi hukuk dediğimizde emiri dat gelsin. Şer'i hukukta kim geliyordu arkadaşlar? Kadılar ya da kadıl kudat geliyordu. Divanı Mezalim'i inceleyelim. İlk Türk İslam devletlerinde en üst mahkemeye biz ne diyoruz? Divanı Mezalim. Burada yargı görevlilerinin dışında siyasi ve ekonomik alanlarda da bir takım görevleri vardı Divanı Mezalim'in ama en önemli görevi ne arkadaşlar? Büyük davalara bakmak. Peki bu Divanı Mezalim'in görevleri nelermiş ona bakalım. Halkın şikayetlerinin dinlenmesi ve karara bağlanması, görevini kötüye kullanan idareciler hakkındaki şikayetlerin incelenmesi, maaşlarının gecikmesi ve eksik ödenmesi ile ilgili şikayetlerin incelenmesi, cuma ve bayram namazları ile hac ve cihat gibi ibadetlerin yerine getirilmesinin sağlanması, divan katiplerinin denetlenmesi, vakıfların denetlenmesi kimin görevi arkadaşlar? Divanı Mezalim'in. Şunu söyleyelim, Divanı Mezalim deyince en üst mahkeme olduğu aklınıza gelsin İlk Türk İslam devletlerinde. Cengiz Han yasası ile konumuza devam edelim. Cengiz yasasının oluşum sürecine baktığımızda Moğolların ilk zamanlarında yazılı bir kanunların olmadığını görüyoruz. Cengiz Han bazı Türk topluluklarını ve Moğolları idaresine alarak ne yaptı?
Büyük Moğol İmparatorluğu'nu kurdu. Türklerin bir kısmını da yönetici yaptı arkadaşlar. Cengiz Han kanunlar oluştururken Türk törelerinden, eski geleneklerden, göreneklerden, Moğol törelerinden yararlandı. Yani Cengiz Han yasası dediğimizde Cengiz Han oturup da bu yasayı kendi yazmamış. Eski gelenek ve görenekleri toparlamış ve kendi yasasını ortaya çıkarmış. Cengiz Han yasasının en önemli özelliğinden biri de arkadaşlar sert cezaların olmasıdır. Cengiz Han yasası dediğimizde ne gelecek aklımıza arkadaşlar? Cengiz Han eski yasaları toparlamış ve kendi yasasını oluşturmuştur. En önemli özelliklerinden biri de bu kanunların çok sert olmasıdır. Bu kanunların temeli neye dayanıyor arkadaşlar? Cengiz Han'ın yaşadığı tecrübelere ve eski gelenek ve göreneklere dayanıyor.